Şimdi başpehlivanların mücadelesinde
İkinci Nevzat Coşkun Balıkesir. Üçüncü Osman Aslan Antalya.
henüz güreşçilerin birbirlerine yaptıkları oyun yok, üstünlük yok.
Küçük ortada yüz altmış altı pehlivan. Birinci küçük orta küçük boyda yüz altmış altı pehlivan.
Güreşin henüz başı, henüz beş dakikalık bir süre geride kaldı.
Birinci Ali Altun Antalya. İkinci Hüseyin Cihan Topçu Edirne.
Aynı kulübün iki güreşçisi ama ayrı bölgelerden güreşiyorlar.
Üçüncü Hüseyin Demirhan Antalya. Küçük orta büyük boyda doksan pehlivan.
Ordulu Kenan Şimşek ve Samsunlu Şaban Yılmaz mücadele veriyorlar.
Birinci Recep Çakır Antalya. İkinci Ayhan Çelik Edirne. Üçüncü İbrahim Çoraman Antalya.
Kazanan ilk kez Kırkpınar'da başpehlivanlık unvanına ulaşacak.
Büyük ortada kırk yedi pehlivan. Birinci Cengiz Zengin Balıkesir. İkinci
Davulcu kardeşlerimize hiç kimsenin hakkı yoktur. Kimseye haklı da haksız olsa atma adaya. Davulcular başpehlivanlık güreşleri başladı. Final güreşi başladı. Siz de kalktınız ayağa. Söylediğim sözler herkes diyor ki aşk olsun. Davulcu arkadaşlar söyleyin, zurnacılar da hazır olsun. Zurnacı kardeşlerimiz de ayakta devam ediyoruz. Cengaveri vuruyorsunuz. Tam edirne usulü.
Evet, davula zurna da eşlik etmeye başladı ve başpehlivanlık güreşlerinde, final güreşinde başpehlivanın belli olacağı müsabakada davul ve zurna da görevliler ayakta çalıyor sevgili seyirciler. Öteki müsabakalarda oturabiliyorlar ama başpehlivanlık güreşlerinde ayakta olmak durumundalar. Kırkpınar Sarayiçi sevgili seyirciler yıllar öncesine göre çok değişti. Eskiden iki üç sıralı tahta türbünler, üstü açık türbünler vardı. Seyirci sayısı bin beş yüz iki bini geçmezdi izleyen seyirci sayısı. Çünkü türbün kapasitesi o kadardı ama yıllar saray içini de çok geliştirdi. Şimdi gerçekten üstü kapalı, seyircileri güneşten koruyan ve seyirci kapasitesi de yirmi bini bulan bir mekan haline geldi.
Puanlama süresi on dakikadır.
Her iki güreşçi de çok dikkatli. Oyuna girerken dikkat ediyorlar. Çünkü artık oyun değil, sadece bastırma yeterli.
Evet, Kenan Şimşek hareketleniyor. Ama bacağını çok iyi yakalamış durumda. Şimdi kurtuluyor pozisyondan ama üstünlük sağlayamıyor Şaban Yılmaz rakibi karşısında. Böyle bir mücadelede galip gelmişti Şaban Yılmaz Aydın Polatçı karşısında. Evet, kule devam diyor. Bu pozisyonda rakibini bastırdığı inancında değil. Şimdi Kenan Şimşek hareketleniyor. Evet, şimdi bastırıyor Kenan Şimşek ve başpehlivan oluyor. Büyük çaba sarf etti Şaban Yılmaz ama usta güreşçi Kenan Şimşek izlediğiniz gibi
Başpehlivanlık güreşlerinde Kenan Şimşek altı yüz kırk ikinci Tarihi Edirne Kırkpınar Başpehlivanlık birincisi olmuştur.
uzatmanın hemen ilk dakikalarında rakibini bastırdı ve tabi burada minder güreşi tecrübesinin de büyük rolü var.
İkincisi Şaban Yılmaz'dır. Tüm seyircilerimize arz olunur.
Evet, Kırkpınar Başpehlivanı Kenan Şimşek sevgili seyirciler.